Sinan Bey, tekrar güvenlikten geçeceksiniz. Bilgisayarını mı çıkarıyor? Evet. Ay onlar.
Bilirim, teşekkür ederim.
9 to Istanbul is ready for departure gate number 2.
Şey gibi yani
Request that our Malaysian passengers have their boarding pass ready along with their ID or
Yolcusuz görüntü almak.
Pandeminin bitmesiyle beraber 21 Haziran 2021'de direkt uçuşlarımız tekrar başladı. Bu sene yaz sezonu da Mart sonu itibariyle biraz erken başladı. Mart sonu itibariyle başladı. Kışın direkt uçuşlarımız evet devam edecek. Yaz sezonunda tabii ki daha fazla direkt uçuşumuz oluyor ama kışın da bu kesilmiyor. Birçok uçuşumuz devam edecek kışın da. Karşılıklı olarak bugün itibariyle iç hatlarda toplam 19 noktaya İzmir'den direkt uçuşumuz var. Dış hatlarda da toplam 40 noktaya direkt uçuşumuz var. Tabii ki hedefimizin ucu yok. Yani sonuçta bunlar artarak devam edecektir. Bu pandemi özellikle 2 sene boyunca tüm dünyada bütün uçuşları çok etkiledi ama pandemi bitmesiyle birlikte inanılmaz bir ivmeyle tekrar başlıyor. İzmir'e bu konuda biz çok umutluyuz. Zaten gelen haberler de bu yaz sezonu için çok olumlu yönde. Oldukça fazla artarak devam edecek bu direkt uçuşlarımız. Kesinlikle turizme çok büyük katkıları oldu bu direkt uçuşların. Bir kere her şeyden önce zamandan inanılmaz bir tasarruf. Bugün dünya üzerinde birçok turizm noktasında yolcular direkt uçuşu tercih ediyorlar. Bugün İzmir'den çıkıp yurt dışına gittiğinizde toplam 7-8 aktarmalı olarak 7-8 saat süren süre direkt uçuşlarda 2,5-3 saatlere kadar düşüyor ve bunu bütün turistler tabii ki tercih ediyorlar. Turizme nasıl bir katkısı oldu? Turizme çok büyük katkısı oluyor İzmir olarak. Sadece turizm değil, iş dünyası da, yani sonuçta İzmir'deki sanayi ve iş sektörünü dünyaya direkt olarak bağlıyoruz bu direkt uçuşlarla. 2021'deki toplam rakamımız iç hat artı dış hat olarak 7,5 milyon yolcu kullandı. Bu sene ilk 4 ay Nisan sonu itibariyle, Ocak başından Nisan sonu itibarine kadar da toplam 2,5 milyon yolcu havalimanımızı kullandı. Çok daha fazlaya çıkacak görünüyor şu an için. Bugün itibariyle yine 23 tane havayolu şu an direkt uçuş yapıyor iç hat ve dış hat olarak ve bu sayı tabii ki artarak devam edecektir. İç hatlarda İstanbul ve Ankara özellikle en başta geliyor uçuş yolcu sayımız olarak. Dış hatlarda da Almanya ağırlıklı ama bu sene 2 senedir İngiltere'ye olan uçuşlar durduğu için bir problem vardı. Bu sene İngiltere'den de güzel rakamlar bekliyoruz. Kesinlikle çok olumlu tepkiler var çünkü süre olarak büyük bir avantaj. İş dünyası için de büyük bir avantaj çünkü siz bugün İzmir'den sabah çıkıp uçakla Avrupa'ya gidip toplantınızı yapıp aynı gün içinde geri dönebilecek durumdasınız. Aktarmalı olduğunda böyle bir şey söz konusu değil. Gerek turizm yolcularımız gerek iş dünyası yolcularımız için herkese çok olumlu düşünceler mevcut. Öncelikle bizim hedefimiz 2022 için 2019 yılında, yani pandemi öncesi ulaştığımız rakamları tekrar ulaşmak ve bu rakamı geçmek. 2019 yılında bizim 3,5 milyona yakın yabancı yolcumuz vardı. Toplamda 12 milyonu geçen bir yolcumuz vardı. 2022 için de ilk bizim öncelikli hedefimiz bu rakamı yakalamak ve geçmek. Hem yabancı hem yerli turist olarak aynen öyle.